İçinden çengelli iğne veya tel toka yardımıyla geçirin.
İçel TV'den sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahminlerini aktarmak üzere ben Tuğba Yürük sizlerle birlikteyim. Yurt genelinde sağanak yağış uyarısı yapıldı ve tüm Türkiye'de etkisini gösterecek yağış Mersin ve il ilçelerimizde de etkisini soğuk hava dalgasıyla gösterecek. Mersin il genelinde haftanın ilk günüyle birlikte başlayan sıcaklık derecesi 21 derecede olacak bol güneş ışığıyla birlikte. Gece saatlerinde sıcaklık düşüşe uğrayacak 10 dereceyle açık bir hava ve yarınsa yerini 22 dereceyle güneşli ve parçalı bulutlu bir havaya teslim edecek. Ara ara güneş hakimiyetini sürdürecek. İlçelerde ise Anamur gün içerisinde güneşli 21 derecede. Gece saatlerinde artan bulutlar etkisiyle 9 ve yarınsa 21 dereceyle kısmen güneşli bir hava hakim olacak. Aydıncık gün içerisinde çoğunlukla güneşli 20 derecede. Gece saatlerinde ise parçalı bulutlu 7 ve yarınsa bulutlu ve güneşli bir havayla birlikte ara ara da yükselen sıcaklık ve düşen sıcaklıkla ortalama 20 derecede etkisini hissettirecek. Bozyazı gün içerisinde 21 derecede güneşli. Gece saatlerinde artan bulutlar etkisiyle 9 derecede hakim olurken yarınsa yerini kısmen güneşli bir havaya teslim edecek ve sıcaklık değeri 21 derecede olacak. Mut'ta gün içerisinde puslu bir hava hakim, sıcaklık seviyesi 18 derecede. Gece saatlerinde puslu bir hava hakimiyetini sürdürecek 2 dereceyle ve yarınsa yeniden puslu havanın hakimiyetiyle sıcaklık seviyesi 19 derecede olacak. Ve günler gün içerisinde çoğunlukla güneşli 19 derecede. Gece saatlerinde parçalı bulutlu 7 ve yarınsa bulutlu ve güneşli 19 derecede olması tahmin ediliyor. Silifke'de ise bol güneş ışığı hakim ve sıcaklık seviyesi gün içerisinde 22 dereceyi bulacak. Gece saatlerinde çoğunlukla açık 10 ve yarınsa kısmen güneşli bir havayla 22 derecede olması tahmin ediliyor. Erdemli gün içerisinde güneşli 21 derecede. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 11 ve yarınsa yeniden kısmen güneşli bir havayla 21 derecede olması meteoroloji tarafından tahmin edilen sıcaklık değeri. Tarsus gün içerisinde bol güneş ışığıyla birlikte 21 derecede. Gece saatlerinde açık hava etkisiyle 10 ve yarınsa yeniden sıcaklık seviyesini yükseltecek 22 dereceyle güneşli ve parçalı bulutlu bir hava hakimiyetini sürdürecek. Mersin ilimiz ve ilçelerimizdeki hava durumu tahminlerini aktardım. Gelişmelerde görüşmek dileğiyle.
Koronavirüs salgını maalesef devam ediyor. Konunun uzmanları ilk günden beri virüsten nasıl korunacağımızı anlatmaya çalışıyor. Salgının ilk günlerinde biz de uygulanması gereken tedbirler konusunda uyarılarda bulunmuştuk. Bu uyarıları bazılarımız dikkate aldı, bazılarımızın umurunda bile olmadı. Kimileri de ilk aylarda titiz davrandı ama sonra tedbiri elden bıraktı. Aylarımıza mal olan bu çetin mücadelede rehavete kapılmak, onca emeği heba etmek demektir. Hatırlayın, pandemi sadece bir kişiyle başladı. Bir kişinin bile tedbirsiz davranması ağır sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes koronavirüs hakkında her şeyi bildiğini düşünüyor. Bilgi kirliliğine kapılmayın. Maske, mesafe, temizlik. Koronavirüsten korunmak bu kadar basit. Koronavirüsü ciddiye almamız için illa bir yakınımızın hastalanması veya sokağımızda bir ambulans görmemiz mi gerek? Sosyal hayatımızla tedbirler arasında denge kurmanın bir yolunu bulmak zorundayız. Kendimizi kontrol edebilirsek vakaları da kontrol ederiz ve özlediğimiz hayata o kadar çabuk döneriz. Aksi takdirde kontrollü sosyal hayatla kazandığımız özgürlüklerin tamamını kaybedebiliriz. Maske, mesafe, temizlik. Bu üç tedbirde birleşelim. Bu salgının bize ve ülkemize nelere mal olacağını bilerek hareket edelim. Unutmayın, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Evet, teşekkür ediyoruz Tuğba arkadaşıma da verdiği bilgileri için. Ve biz hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ulusal gazetelerimize yer vereceğiz sevgili izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Ulusal gazetelerimizin ilk sayfalarını paylaşacağız. Ve bakalım ulusal gazetelerimizde hangi haberlere yer verilmiş, Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde neler var? Bunu hep birlikte görelim. Ve ilk gazetemiz Hürriyet Gazetesi sevgili izleyicilerimiz. Hürriyet Gazetesi'nin ilk sayfasına baktığımızda aşıda 3 önemli bilgi diyor. Evet, merakla beklenen Çin aşısında son durum ne? Aşılar ücretli mi, ücretsiz mi olacak? İlerleyen dönemde eczanelerde bulunacak mı? İşte Sağlık Bakanı Koca'dan edindiğim bilgiler demiş gazete sevgili izleyicilerimiz. Çin aşısı yola çıktı diyor. Çinli aşı üreticisi Sinovac ile görüşmeler tamamlandı. Gerekli yasal süreçler bitti, imzalar atıldı. İlk uygulamalar için 10 milyon doz aşı çoktan yola çıktı. Sağlık Bakanı Koca aşılamada toplam rakamın 50 milyon doza kadar çıkabileceğini belirtti ki bu da çok önemli bir bilgi.
Aşı uygulamaları kesinlikle ücretsiz yapılacak. Vatandaştan hiçbir ücret talep edilmeyecek. Sağlık Bakanı risk grubundakilerin aşıya ulaşma konusunda endişe etmemelerini söylüyor. Koca devletin aşıyı ücretsiz ulaştırma gayreti ve garantisi içinde olacağının altını ısrarla çizdi. Başka üreticilerin farklı aşıları için ruhsatlandırma işlemleri de sürecek. İlerleyen aylarda ruhsatlandırma tamamlanınca o aşıların eczanelerde ücretli olarak satılmasına izin verilecek. Sinovac aşısını değil de başka aşıları tercih edenler olursa onlar da parasını ödeyerek istediği aşıyı yaptırabilecek denmiş bu arada sevgili seyircilerimiz. Ve o açıklama bizi asla bağlamaz diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bülent Arınç'ın Kavala, Demirtaş gibi isimler serbest bırakılmalı yönündeki sözlerinin bireysel görüşü olduğunu belirtmiş bu arada. Ve Türkiye Gazetesi'ne geçiyoruz. Türkiye Gazetesi'nin ilk sayfasına göz atalım. Fitnenin hedefi Cumhur İttifakı diyor. Erdoğan, dava arkadaşlarım katilleri savunamaz diyor. Terör örgütleriyle omuz omuza yürüyenlerle, Gezi'nin finansörü Kavalalarla bir arada olamayız. Cumhurbaşkanı Kobani'yi unutamayız diyerek ekledi. Biz Kürt kardeşlerimizi öldürenlerin savunuculuğunu yapamayız. Hukuka sarılarak onların savunmasını yapmaya girenlerin şunu bilmeleri lazım ki AK Parti hiçbir zaman bunları savunmamıştır. Son günlerde fitne ateşi yakılmak istendiğini belirten Erdoğan, geçmişte birlikte çalışmış olsak bile hiç kimsenin şahsi ifadeleri Cumhurbaşkanı'yla, hükümetimizle, partimizle ilişkili hale getirilemez. İstikametimizde bir değişiklik yoktur demiş Sayın Cumhurbaşkanı. Ve devam ediyoruz farklı bir gazeteye. Yeni Şafak gazetesi fitne ateşi yakmak istiyorlar diyor Yeni Şafak gazetesi de sevgili izleyicilerimiz. Cumhur İttifakı ile yapacak çok işimiz var diyor Erdoğan. Cumhur İttifakı'nın gidişinden memnun olduklarını söyledi. Sayın Bahçeli'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi camiasına 15 Temmuz darbe girişimi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başta olmak üzere ülkenin ve milletin menfaatine olan her hususta yanımızda bulundukları için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum diyen Erdoğan, hep birlikte daha yapacak çok işleri olduğunu dile getirdi. Birleşik Arap Emirlikleri Libya'da yeni savaş başlatacak. Bu arada BAE sevgili izleyicilerimiz Libya'da yeni bir savaş başlatmak için harekete geçti. Rus haber kanalı Zevda'ya göre Veliaht Prensi Zeyed'in darbeci Hafter milislerine Sırp yapımı yeni nesil topçu roket sistemi Morova verdiğini duyurdu. Uluslararası Af Örgütü geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya ve Yemen'de sivillere karşı savaş suçu işlediğini belirtmişti.
Ve devam ediyoruz farklı bir gazeteye geçiyoruz. Libya ile biliyorsunuz anlaşmalarımız var bizim. Bu da <laughs> Birleşik Arap Emirlikleri'ni de çok üzüyordu aslında. Bu nedenle böyle bir durum söz konusu olabilir. Akşam gazetesi de der ki sevgili izleyiciler, Biden'den demokrasi dilendi diyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Çeviköz'ün Biden'den beklentim Türkiye'de demokrasiye vurgu yapması sözlerine sert tepki geldi. Tabii bu cümleler kabul edilebilir bir cümle değil. Bir başka ülkenin kendi ülkemizle ilgili demokrasi söylemlerini yapabilmesi için önce kendi ülkesinde demokrasi işletiyor olabilmesi lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nde demokrasi yok biliyorsunuz. Yani demokrasinin olmadığı bir ülkede bizim ülkemize demokrasi dersi vermeye çalışmak bir had meselesidir, haddini aşmaktır ve bu haddi karşılığını fazlasıyla alır. Hele hele bizim ülkemizden bir siyasetçinin Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkemiz aleyhinde bir demokrasi vurgusunu yapmasını istemesi de zavallılıktır. Net deyimle zavallılıktır. Böyle bir talep varsa bu talebi yerine getiren şahsiyet ve isim önce kendi partisi tarafından disiplin kuruluna sevk edilmesi gerekirken, çünkü hiç kimse artık Türkiye'yi dizayn edemez. Hiç kimsenin Türkiye'ye emir verme yetkisi kalmamıştır. Demokrasinin öldüğü Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkeme demokrasi dersi vermeye hakkının olmadığını gözler önünde hepimiz gördük. Nitekim yaptıkları soykırımlarla, nitekim yaptıkları ayrışmalarla, nitekim yaptıkları faşist ırkçılıklarla Amerika Birleşik Devletleri'nin durumunu, duruşunu hep birlikte gördük. Böyle bir ülkenin benim ülkeme demokrasi dersi vermeye çalışmasını istemek hadsizliktir. Bu yüzden hani bunu talep etmekte doğru bir yaklaşım değildir. Ben inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde bu meseleyi çözüp bunu talep eden vekiliyle mutlak surette bir görüşme yapacaklardır ve bir cezalandırma sistemi olacaktır diye düşünüyoruz. Evet, Almanya PKK'yı koruyor. Maide Anne imza kampanyası başlattı denir. PKK'ya kaçırılan kızı için Berlin'de nöbet tutan Maide Töremiş Change.org'dan destek bekliyor sevgili izleyicilerimiz. 8 aydır sesini Alman yetkililere duyuramayan Maide Töremiş, kızımı PKK'dan geri al, terörist olmasını önleyin başlıklı kampanya metninde şu ifadelere yer verdi. Biz Kürtler PKK'dan daha fazla kimse tarafından ezilmiyoruz. Mart 2020'den beri kızımı bulmama yardım etmelerini istiyorum ama nafile, reşit olduğunu söylüyorlar. Terör örgütü üyeliği yasak değil mi? PKK Almanya'da yasak ama faaliyetlerine izin verilen özel bir korumaya sahip diyor sevgili izleyicilerimiz.
Ve devam ediyoruz Takvim Gazetesi. Fitne ateşi yakılmaya çalışılıyor diyor Takvim Gazetesi'nde de. Ve aşıya her yer Antarktika diyor. Uğur Şahin'in korona aşısının takvimi açıklandı. Antarktika ile bağlantısı ise herkesi şaşırttı. Pfizer'in BioNTech ile ABD'de üreteceği aşı için özel bir soğuk zincir geliştirilecek. Sadece Antarktika'da bulunan -70 dereceye kadar soğutulmuş kuru buzlar üretilecek. Dondurulmuş tüpler dünyanın her yerine özel kargo ile gönderilecek. Paketlerin aşısı GPS ile izlenebilecek demiş. Aşı ne kadar soğuksa o kadar etkili. Isındığında koronayı öldürücü gücü azalıyor. Çikolata gibi düşünün, sıcakta erise de yiyebilirsiniz ama o artık çikolata değildir diyor. Evet, güzel bir benzetmeydi. Sabah gazetesine geçiyoruz. Sabah gazetesinin de ilk sayfasına baktığımızda Yasin'in katilleriyle aynı safta olamayız diyor Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamalar. Son günlerde reform gündemimizde yaptığımız vurgular bahane edilerek yeni bir fitne ateşi yakılmaya çalışıldığı görülüyor diyor başkan. Teröristler sefalette, elebaşları ziyafette bu arada. Pençe Kaplan'da ele geçen fotoğraflar PKK'nın gerçek yüzünü ortaya koydu. Fotoğraflarda teröristlerin dağlarda sefalet içinde yaşadıkları köle gibi çalıştırıldıklarını görülüyor. Üst düzey PKK yöneticileri ise Kandil'deki barınaklarında donattıkları sofralarda zevk ve sefa sürüyor. Zaten bu yüzdendir ki işte teröristlere hep şey diyoruz ya, kime neye hizmet ediyorsunuz? Hizmet ettikleriniz sizin sizi düşünen, umurlarında olmadığınız kişiler. Onlar çocuklarını en lüks okullara gönderirken, çocuklarını kolejlere götürürken, özel araçlarla götürürken, çocukları havuz sefası yaparken, villalarda, denizlerde yüzerken, bol saltanat içerisinde bir hayat sürerken siz ve sizin çocuklarınız maalesef ve ne yazık ki dağda bir fare gibi, dağ faresi gibi bir yaşama layık görülüyor ve buna sesinizi çıkarmıyorsunuz. Çünkü siz de birer faresiniz. O yüzdendir ki sesinizi çıkartmıyorsunuzdur. Ve fareler dağlarda bir gün gelecek ya açlıktan ölecek ya da zehirlenerek ölecek. Başka kurtuluşları yoktur. Çünkü o fareler kemirgendir. Çünkü o fareler etrafa zarar vermeye çalışırlar. Ve zarar vermeye çalışan her şeye dikkat edin, mutlaka kökünü kurutmak için bir mücadele yapılır. İşte fareler de mutlak surette ölmeye mahkumdur. Evet, şimdi hayvan hakları savunucuları fareleri öldürmeye çalıştığım için bana dava açarlar mı Ezel?
Devam edelim. Milli Gazete katilliği Müslümanlar üzerinde öğrendik diyor sevgili izleyicilerimiz. Haçların utanç vesikalarıyla dolu tarihine yeni bir halka eklendi. İşgalci ABD'nin müttefiki sıfatıyla Afganistan'da bulunan Avustralya askerlerinin 2015 ile 2016 yıllarında gerçekleştirmiş olduğu cinayetleri itiraf etti. Kan donduran itirafta Avustralya Genelkurmay Başkanı Avustralya askerlerinin insan öldürmeye alışmaları için 39 Afgan sivilin keyifli olarak katledildiğini açıkladı diyor. İşte demokrasi diye yırtındığınız, demokrasi naralarının atıldığı ve demokrasi nutuğunu vermesini istediğiniz ülkeler sevgili izleyicilerimiz böyle çıkıyor karşımıza. Ve son gazetemiz Karar. 3 yılın faturası kişi başı 28 bin lira. Ekonominin çarklarını kilitleyen politikaların Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ivme kazandığını belirten Profesör Doktor İbrahim Turan, akla ve bilime sırt çevirerek buraya geldik dedi. Rasyoneliteden uzak yaklaşımın vatandaşın cebine yansımasını çarpıcı rakamlarla işaret etti. Akıl almaz adımlarla TL itibarsızlaştırılmasaydı 3 yılda kişi başı 3643 dolar, yani yaklaşık 28 bin lira fazla gelirimiz olacaktı diyor. Evet ve böylelikle bugün de programımızın sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Yarın saatler 09'u gösterdiğinde yeniden sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın.
Meydanlardan tanır tanıyan beni. Horonum, halayım, barım, çayda çırayım. Ben harman dalı, sarı zeybeyim. Ben Türkiye'yim. Taşan, coşan Türkiye.
Ben harmandalı, sarı zeybek, horon halay çayda çırayım ben.